Sizce bu oyuna ilk kim kasılır? Diyeceğim de Serhat bizden önce basılmış 14.000 high skoru var. <laughs> Sizce en fazla ne kadar ileriye giderim? Selam ben Emre. Bugün Roblox'a How Far Can You Ragdoll oyununu oynayacağız. Yani rampadan uçup ileri doğru gitmeye çalışacağız. Başlayalım. Sizce bu oyuna ilk kim kasılır? Diyeceğim de Serhat bizden önce basılmış 14.000 high skoru var. <laughs> Neyse bakalım. Ulan çarpıldık gibi lan, şuna bak, kafamız gözümüz ne oluyor? Kaçıncı stop'a düşeceğiz? Hadi. Hadi 59 olsun. Yapma be. 3.49K'dan 3.39K'ya düştü ya. Oyunun sesini açtım bu arada. <laughs> Burada bir şeyler var. Ha, Rabbit attıkça bunları alabiliyormuşuz. Burada ne var? Ha, artı bir hız alıyormuşuz. Param bitti. Şuradan az daha para toplayayım. Topla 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 topla. Bunlar Robux'ludur şu get şeyleri. Orası VIP alanı. Buraya bir şey gelecekmiş. Coming soon diyor. Yakında gelecekmiş. Bakalım göreceğiz ne gelecek. Burada da Rabbit Shop mu var? Evet, Rabbit Shop var. Buralarda da toplam oynanma, dises, high score ne kadar yaptın? Toplam Rabbit elemanın biri 1968 Rabbit yapmış. Burada da toplam coin var. 523 trilyon coin yapmış elemanın biri. Vay be. Serhat'ın 17 hızı varmış. Benim 4 hızım var. Bakalım bu sefer kaça kadar gideceğiz? Oo, 3K'dan hangisine düştüm? 12 600'e düştüm. Yani 12 600K. Oyunda şu anlık kod yeri mod yeri yok.
Serhat uçuyorum ben Serhat. Serhat sen kaça kadar gidebiliyorsun? 13.59K'ya geldim bu sefer. Ya Serhat ne kadar ileriye gidiyorsun sen? 17 hızın var ya. Oo, bu oyun biter mi be? Haydi bakalım 13.19K düştük. Az önce 59'a düşmemiş miydik? Oyundan mı düştü? Oyundan düştü herhalde Serhat. Neyse gelir birazdan. Az daha hızlı satın alalım kendimize. Ve para bitti. 13 hız yaptık. Hadi bakalım. Uçuyorum, uçuyorum. Nerelere uçuyorum? Gidiyorum bir yerlere. Oo. Kaçlara geldim be? 53. 53 değil. 55.99K'lık yere geldim. Oba. Serhat geldi tekrar. Oyundan düştü herhalde. Hemen şuradan tekrar hız satın alayım. Bir tane daha. Bir tane daha. Bitmiyor param. Bir daha. Bir daha. Bir tane daha. Ve para bitti. 20 hız yaptım. Serhat seni geçtim Serhat. Hadi güle güle. <laughs> Gidiyorum, gidiyorum. Kaça gideceğim bu sefer? Oo, 70K'lara geldim. Hatta 80K'lara doğru gidiyorum. 90 olur mu? 90 da oldu. Hadi 100K. Hadi. Hadi yapabiliriz bunu. 100K'lık yere düştüm. 100.101.20 mi 30 mu kaç bu, hareket edip duruyor ya, 35 mi 34 mi neyse işte ona düştük. 20K para yaptık. Son bir kere daha atlayalım bakalım. O parayı da harcayalım.
Oo. Sizce en fazla ne kadar ileriye giderim? 103, 104K'lık 105 oldu. 106 oldu. 107 oldu. Sürekli artıyor bu yerler. 108'lik yere düştüm. Paraları harcayalım. Paramız tekrar bitti. 29 yaptım. Aşağı düşebilirsem göreceğiz. Hadi düşelim artık. Hadi. Kaldık havada. Düşmüyor. Düşeceksin mi? Ne oluyor? İleriye doğru mu gidiyorum? Ne yapıyorum? Havada asılı kaldım lan. Havada asılı kaldım. Şuna bak, havada süzülüyorum. Ne oluyor? Havada yüzüyor mu? Ne yapıyor?
280K'lık yere kadar gelmişim.
Hatta artıyor sayısı. Bakalım kaçta duracak? 300 oldu. 305, 308, 310, 314, 315, 318, 322, 323. İyi gidiyor bu hala. 324'te durur herhalde. Durmadı. Ve durdu gibi yavaşladı. 324K'da durdu.
63K paramız oldu.
Hemen tekrar hız alalım. Serhat'ın da 28 hızı olmuş. IQ skoru 250 binmiş. Benimki 324 bin. 41'de hızım var. Hadi bakalım bu sefer ne kadar gideceğiz. Uçuyorum, uçuyorum. Kafam niye yamuk duruyor bilmiyorum. Ne oluyor? Düşeceğim mi bir yere? Hadi bakalım kaç o? 200K'lık yere düşmüşüz. Burasıya kadar bu sayı artıyor. Karakterimiz burasıya kadar. 255K oldu. 258K oldu. 270'i görür müyüz? Hadi bakalım. Hadi bakalım. 264'te kaldı be.
Hemen az daha hız satın alalım. Al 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 al. Para bitti gene. Gidelim gidelim uçalım. Uçuyorum. Ne oluyor? Ulan karakter parçalandı gibi oldu lan. Hadi bakalım daha da ilerilere gidelim hadi. Hadi bak uzun bir yolumuz var hadi. Ve 300K'lık yere düştüm. 350 oldu. 360 olur mu? 360 oldu. 370. 370'de olacak. Hadi bir 380. Görür müyüz? Göremeyiz. Çünkü yavaşladı. 375 olur mu? Olmadı. 374K aldık. 100.000 para verdi. Hemen harcayalım. Harca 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 harca. Ve para tekrar bitti. 51 hız yaptık. Serhat'ın 42 hızı varmış. Serhat kasılmaya devam ediyor. Neyse bakalım. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.